Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Murat ile Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün sizle gerçekten ilginç bir konu hakkında konuşacağız ama gerçekten. Peki nedir bu konu? Bu konu bir çiçek arkadaşlar. Adı da diriliş çiçeği. Peki niye bize bir çiçeği anlatıyorsunuz dersen, derseniz şöyle arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dünyamızdaki kaynaklar hızlı hızla tükeniyor. Dünyamızın birçok yerinde sus, susuzluk sorunu baş göstermek üzere. Kaynaklarımız tükendiği için geleceğimiz belir, belirsizleşmeye başladı. İşte bugün anlatacağım diriliş çiçeği bu sorunlarımıza çözüm olabilir. Peki nasıl? Bilim insanları bir süre önce diriliş çiçeği adında bir çiçek buldular. Ama sadece bulmakla kalmadılar. Çünkü bu çiçeği incelediklerinde şunu fark ettiler. Bu çiçek ne zaman kendi kaynakları tükenme noktasına gelirse gelsin, D N A'sını, kendi D N A'sını baştan programlayıp kendini sıfırdan yeniden aynı kaynaklarla, hatta kaynakları daha fazla olmuş bir şekilde yenileyebiliyor. Peki diyeceksiniz ki bunu nasıl yapıyor? İşte bilim insanlarının çözmeye çalıştığı esas mesele de bu. Çünkü eğer bu diriliş çiçeğinin özelliğini bir şekilde kopyalayabilir ya da ilaç sanayinde kullanabilir, kullanılabilirse eğer, örneğin eski zamanlarda göl olan ama sonradan kurumuş gölleri tekrar göle çevirebiliriz. Veya şu anda bitme noktasına, hatta tükenme noktasına yavaş yavaş gelen petrolü tekrar doldurabiliriz. Ya da bunun gibi bir sürü şeyde kullanabiliriz. Hatta hastalıklarda bile bunu kullanabiliriz. Diyeceksiniz ki nasıl kullanabiliriz? Eğer bu diriliş çiçeğinin formülü çözülebilirse eğer, atıyorum mesela siz tabi yakalanmayın da kansere yakalandınız diyelim. Diriliş çiçeğinin formülünü sizin hücrelerinize uygulayıp kanserli hücreler sizi ne kadar yok etmeye çalışırsa çalışsın yok edemeyeceği için belki de ilerleyen günlerde ya da zamanlarda kanseri de bu formül sayesinde tıpkı grip, baş dönmesi, baş ağrısı gibi hemen geçen bir hastalığa döndürebiliriz. Peki bilim insanları bu kadar mucizevi bir şey bulduklarında buna diriliş çiçeği adını verdiler. Çünkü neden diyeceksiniz? Hepiniz bilirsiniz. İsa peygamberin ölüleri dirilttiğini. İşte bu bu çiçek de kendi nesli ya da kaynakları tükenme noktasına geldiği zaman kendini sürekli yenileyip olduğu bir önceki halinden daha güçlü, daha diri ve daha güzel bir halde geri dönebildiği için buna diriliş çiçeği adını verdiler. Peki diyeceksiniz ki bu kadar güzel bir şey var da bunun olumsuz tarafları yok mu? E tabii ki var. Bazı bilim insanları da diyor ki biz bu çiçeğin D N A'sını formülize etmeye çalışıyoruz. Evet ama diyelim biz bu çiçeğin D N A'sını formülize ettik. Bu çiçeğin D N A'sını kullanıp süper askerler üretilemez mi? Örneğin asla yaralanmayan veya birçoğunuz çizgi romanlarda ya da çeşitli sinema filmlerinde görmüşsünüzdür. İlerleyen zamanlarda belki de Deadpool gibi insanlar gerçekten aramızda olacak. Aramızda olmayı bırakın, belki terör örgütleri bu Deadpool gibi insanları üretip çeşitli eylemlerde bulunacaklar. İşte uluslararası etik bilimi camiası da şöyle bir şey öneriyor. Diyelim ki biz bu varsayalım ki biz bu çiçeğin formül D N A'sını formülize ettik. Ama ettiğimiz takdirde belli kurallar, belli kaideler getirmeliyiz ki kötü niyetli insanlar bunu kullanamasın. Ama size hep söylediğim bir şey var. Bilim iyilik için kullanılabildiği kadar kötülük için de kullanılabilir. Örneğin Nobel'i bulunan bilim insanı Charles Nobel'in icadının, dinamit icadı normalde <clears throat> madenleri, maden çıkarmaları kolaylaşsın diye dinamit icadını buldu ama biz onu yine savaşta kullandık. İşte böyle olasılıklar veya böyle durumlarla da karşılaşabiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.